Aa, patiklerim. Patiklerimi koymayı unuttum.
Kat 0. Kapı açılıyor.
Temas yok. Yalnız burası çok güzel.
Hemen aklına böyle çözüm odaklı, güzel, parlak fikirler geliyor. Bir, iki, sürekli anneyle kontakta. Bizde itici güç bu anlamda benim annemdir. Yani ben açıkçası çok okuma taraftarı ya da okuma isteği olan falan bir çocuk değildim. İlkokulda hiç parlak bir çocuk değildim.
Ya.
Bizi İslami eğitim için hani anaokulu dışında hep özel okula gönderdiler. Mesela şeyim şöyle, genellikle zaten başarılı kız çocukları annelerin projesidir aslına bakarsanız. Yani mesela biz üç kız kardeşiz. Ben üçümüzün de proje olduğunu düşünüyorum. Yani annemin projesi.
Ama maşallah çok güzel bir istikbal var yani ortada.
Evet. Ya mesela annem ortaokul mezunudur ama diplomasız psikologtur. Ben size şimdi numarasını vereyim annemin. Anlatın ya işte Münire teyze bugün şu oldu bu oldu. Böyle yumuşamış, böyle hafiflemiş bir şekilde kapatırsın. Size psikoterapi yapar telefonda.
Olgun bir yerden bir şey gibi zannediyoruz. İslam'ın doğruluğunu kabul ederken veya hayata kendimize acımadığımız daha berrak bir yerden bakmaya çalışırken bunu İslam'a karşı, yaşama karşı lütfedeceğiz gibi hissediyoruz. Yani benim olgun bir yerden bakmam hayata lütfetmek gibi. Ey hayat, işte bak ne şımarıklar var, ne kötüler var ama ben sana güzel bir yerden bakıyorum. Ya bakmazsan bakma. Bakmazsan bakma. Kendine hayatı zehir et. Bencil biri ol, kibirli biri ol, bomboş biri ol. İnkar et. Cehennemi seç. Bu dünyadayken de cehennemi seç. Umutlarını yak. Her şeyi bırak. Otur ve ağla sürekli kendin için. Daha ne kadar kötü olabileceğini tasarla. Yap bunları. Bunu yapman veya tam aksi yönde ümit var olup her ne olursa olsun, her yeni günün bize taptaze ihtimaller getirdiğini hatırlayarak, iyi şeyler ortaya koymaya çalışarak, ne olursa olsun erdemlerden vazgeçmeyerek bir hayat sürmeye çalışmak, hayata bir şey katmaz, senin kötülüklerin hayattan bir şey çıkarmaz. Sen bütün bunları kendi yaşam öykünde yaparsın. Elbette dünyanın döngüsüne, bu sisteme, yaratılış amacına uygun davranmadığında sistemde bir şeylerin daha bozuk gitmesine sebep olursun ve doğru davrandığında sistemin daha doğru işlemesine sebep olursun. Bu doğru. Ama sen doğru ya da yanlış yaptığında Allah bundan bir kazanç ya da kayıp elde etmez. O zaten muhtaç olmayan, mükemmel bir şekilde eksiksiz, her şeyden, yani nasıl diyelim, her türlü hatadan, kusurdan münezzeh, bizim çabamıza, bizim kulluğumuza, bizim gayretimize ihtiyacı yoktur Allah'ın. Yani şöyle bir profesör düşünelim, tamam mı? Ve elinde binlerce tez var öğrencilerinden ve mükemmel tezler var aralarında. Mesela Hazreti Musa'nın tezi var. Mesela Hazreti Yusuf'un tezi var. Böyle tezler de gelmiş oraya. Ve sen de bir tez yazıyorsun hayatınla ilgili. Şimdi ister bu tezi güzel yaz ve öyle bir kayıt bırak. İstersen bomboş bir şey bırak. Yani bu senin nasıl değerlendirileceğini belirleyecek olan şey. Umarım anlatabiliyorumdur.